Değerli dostlarım, e, bu videomuzda da e, şu geçenlerde konuşulan bir konuyu irdeleyeceğim. Çünkü e, e, bu konu e, bundan birkaç ay önce de bizim e, sevgili Emrah İriç'le onun e, programında e, açılan, konuştuğumuz, hatta sevgili Emrah'ın aman hocam size zarar vermesinler diye e, ya burayı yayınlamayayım mı dedi. Benimse yayınla, bizim yanlışımız yok. Biz dimdik doğruyu, hakikati söylüyoruz. Hakikatten dolayı bir zarar görüyorsak oh ne mutlu bize. Biz imtihanı geçer gideriz e, diye söylemiştim. Konu şu, e, hatta Gürsel Tekin'in içine dahil olduğu, efendim e, H D P'den e, kişilerin işin içine dahil olduğu, İYİ Parti'nin işin içine dahil olduğu bir konu. Nedir o? H D P işte bu altı artı bir şeyi kazanırsa bakan çıkarabilir mi? Bakan olur mu? Bakanlık koltuğuna oturabilir mi? Aynen bunu sormuştu bana sevgili Emrah da. Ben de demiştim ki hayır, oturamaz. E nasıl olur hocam, demokratik sistem? Dedim ki burada bir devlet var, olmaz. E, ama olursa dedim ki o zaman gider kendimi de o makamla beraber, onunla beraber yakarım. Bakın değerli dostlar, beni tanıyanlar tanır. Benim hayatım sevgi ve saygı üzerine kurulu. Ve her insanoğlundan da bunu bekleme hakkım var. E, hele ki ülkede bir kesimi e, temsil eden, siyaset yapan, hangi e, anlayıştan, çizgiden olursa olsun, e, benden e, içinde böyle psikolojik şiddet dahil olmak üzere şiddet içeren bir karşılık göremez. Benim en karşıtım düşüncede olsun insan. Hiç fark etmez. Oturur sohbet ederiz. O bize düşüncesini anlatır. Biz ona düşüncemizi anlatırız. Bu kadar basittir bu. Ee, bunun dışına çıktığım, bir adım attığımı da kimse görmemiştir bugüne kadar. Kimse görmemiştir. Ee, o yüzden bunu temele koyalım. Ee, biz neyle çatışıyoruz değerli dostlarım? Bir demokrasi sınırları içinde bir siyasal partiyle mi? Hayır. Bakın kendisi biz sırtımızı P K K'ya dayıyoruz diyen bir partiyle. Şimdi bunu dediğiniz andan itibaren işten geçer, iş biter. Ee, kalkıp terörün açıklaması olarak kimyamız bozuldu da ondan, bakın genel başkan düzeyinde söylüyorum bunları, ondan diyen bir partiden bahsediyoruz. Eğer siz bir parti olarak çıkar, P K K teröristtir, terörist bir örgüttür derseniz ve terör her ne sebeple olursa olsun yanlıştır derseniz ben sizi kucaklarım, ellerinizi öperim sizin. Oradaki artık buradan sonra o teröre kurban e, gitme ihtimali olan bir tek vatandaşımızdan dahi dolayı ben ellerinizi öperim sizin. Ama bunu demediğiniz sürece, terörist bir gruba arkamızı yaslıyoruz, efendim şu oldu bu oldu da kimyamız bozuldu dediğiniz sürece e, bunun açıklanabilir bir tarafı yok. İnsan hayatında, yani demokrasiyi falan geçelim, yetişkin insanlar e, şiddetin hiçbir yerde olmaması gerektiğini, şiddetin yanlış olduğunu, şiddetin günah olduğunu, şiddetin kötü olduğunu çok iyi bilirler. Bunun sebeplerini de bilirler. E, hiçbir düşünce biçimi, hiçbir sebep, işte efendim haklarınızın alınmış o olması, bu olması şiddetin sebebi olamaz. Bir, iki, şiddet yoluyla hiçbir e, demokratik, olgun e, yapı kurulamaz. Bunu aklı başında olan herkes bilir.
Dolayısıyla şiddet söz konusu olduğu zaman e, çok başka türlü konuşuruz. E, kendini terörist bir gruba dayayan bir partinin elemanları, yani terörizmi destekleyen, dolayısıyla kendisi de terörist olan, bakın çok net. Terörü, terörü yaparsınız, terörü yönetirsiniz, teröre yataklık edersiniz ya da terörü desteklersiniz, aynı şeydir bu. E, e, bu ülkenin bakanlık koltuğuna oturamaz. Çünkü ne olur biliyor musunuz? Bu ülkenin vatandaşlarına kısas hakkı doğar. Ya. Yani siz kimyanız bozulunca teröre bulaşıyorsanız o zaman e, bu ülkenin herhangi bir vatandaşı da bunlar bakan oldu benim kimyam bozuldu deyip terörist olabilir. Doğru mu? Size her şeyi yapabilir o zaman. Bakın ben çok gerçekçi bir şey söylüyorum. Hiç kimseye öyle iş olsun diye tehdit etmiyorum. Kimseye laf olsun diye böyle efendim e, benim izleyicim çok olsun diye böyle e, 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 hamaset yapmıyorum yani. Gereksiz cesarette falan bulunmuyorum. E, hatta tam tersi e, algısı dar olan birçok birçok insanın da belki hedefine konuyor, koyuyorum kendimi şu anda. Algısı dar olan. Bakın her konuşmasında, her videosunda, hayatının her anında elli yaşına gelene kadar sevgi ve saygı demiş bir adam var burada. E, dolayısıyla ben tabii ki şiddeti eleştireceğim. Hem de e, e, insan öldürülen şiddeti bir de üstelik, yani psikolojik şiddeti geçtik. İnsana işte gaz, e, darp eden, yaralayan, efendim ne bileyim ufak zarar veren şiddeti geçtik. İnsan öldüren ve bakmadan öldüren, bebeği de öldürebilen, hatta bazen bakarak, girerek bir eve bilerek bir bebeği öldüren terörden bahsediyorum. Siz çıkacaksınız ortaya, biz arkamızı buraya yaslayıp sonra demokrasi diyeceksiniz. Ya bunu bana bir, ne olur anlatın. Allah aşkına anlatın. Yani bakın bu programı dinleyince bir tane e, oradan e, H D P'den bir yönetici beni arasın. Desin ki ya Kazım Bey siz bu konuyu yanlış biliyorsunuz. Ya yanlış düşünüyorsunuz. Şurasını düşünemiyorsunuz olayı. Allah aşkına yani. İnanın elinizi çıkarım burada bir yayınla beraber derim ki değerli vatandaşlarım özür dilerim. Ben burayı düşünememişim. Akıl bile edememişim. Burada şöyle bir haklı yan var. Ama bakın tekrar ediyorum. Ben çok düşündüm. Ama düşünmeden bile şiddet demokrasinin içinde olamaz. Birisi şiddet dayayacaksınız, ondan sonra demokrasi diyeceksiniz. Ya böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey söz konusu değil. Yani e, şeyden dağda silah atarken ineceksiniz. E, böyle bir askerlik problemi falan yer değiştireceksiniz kardeşinizle. E, sonra açıkça diyeceksiniz biz arkamızı P K K'ya yaslıyoruz. Oh silaha yaslıyoruz. E, ondan sonra biz böyle bir iki tane e, vatandaşımızdan, milletimizden bahsederken bizim sadece jargonumuzdan dolayı bize faşist diyeceksiniz. Yani bir gün dedi bir tanesi bana. Dedi ki ya yuh kırk senedir elinde silahla silah sıkıyorsunuz bana faşist diyorsun ya. Ben bu ülkede silah olmasın, herkes otursun masalarda konuşsun. Ya bu ülkede masalarda konuştuğumuzda neyi paylaşamayacağız? E, bu ülkede e, sevgili Kürt vatandaşlarımız ülkedeki her makama gelebiliyorlar. Bunu herkes de biliyor. Ondan sonra efendim e, kimin e, vatandaş olarak haklarında problem var? Ha varsa hep beraber var. Yani bir problem varsa hepimizin o vatandaşlık hakkıyla ilgili bir problem var. Veya şuradan gidelim. Bu ülkede kesitler anlamında, kesimler, topluluk kesitleri anlamında kim ezilmemiş, kim e, e, eza görmemiş?
Aleviler mi görmemiş? Ee, Sünniler mi görmemiş? Yeri gelmiş bakın. Onlar da gördü değil mi? Efendim Kürtler mi görmemiş? Yeri gelmiş Ermeniler mi görmemiş? Herkes görmüş. Bu devletin gerçek sahibi olmayan o vesayet unsurları herkese bunu yapmış. O yüzden de herkesi devlete küstürmüş bir nevi. E o zaman her kimyası bozulan dağa çıksın. Hepimiz birbirimizle dövüşelim silahla. Yani sizin kimyanızın bozulma edindiğiniz bu hak herkeste var o zaman. Ya değerli dostlar, değerli H D P'li kardeşlerim. Bunu, bunu, niye bunu hesaplamıyorsunuz, düşünmüyorsunuz hiç ya? Niye herkes bir takım gibi böyle bir şeyin içine kapanıp da kendi tarafından konuya bakıp oradan dışarıya kafayı uzatıp ya bir dakika arkadaş bu penaltı değil demiyor. Bunu tabiren özellikle söylüyorum yani. Yani bir X takımla Y takımın maçı oluyor. Bir pozisyon bakıyorsunuz Y takımın taraftarının hepsi illa bu penaltı diyor. Öbürleri de hepsi illa değil diyor ya. Ya bir tanesi de çıkıp desin ki ya yok değil arkadaşlar işte yani bir tarafsız olalım. Ve burada ülkeyi, insanlığı mahveden veya e, tersi durumunda da insanlığı, ülkeyi ihya edecek bir durum var. Bakın Kürt'le Türk kenetlendiğinde, e, e, Mezopotamya kenetlendiğinde Anadolu kenetleniyor ve dünyayı yönetiyor. Diğerinde tam tersinde işte aslında Kürt olmayan ama Kürt kardeşlerimizin sözde haklarını savunma meselesiyle ortaya çıkan bir takım taşeronlar eliyle, öbür tarafta Alevi olmayan ama efendim yok Alisiz Alevilik falan gibi saçmalıklarla ortaya çıkan birileri eliyle, öbür tarafta Sünni İslam'la alakası olmayan ama sanki öyleymiş gibi gösteren bir takım taşeronlar eliyle bu parçalanıyor ve Anadolu'yu o zaman biz yönetemediğimiz zaman, adamlar yönetemediği zaman paganlar yönetiyor. Dünyayı da paganlar yönetiyor. İşte gelinen hal bu. Bu gelinen halden memnun değilsek silkelenelim, kendimize gelelim. Hepimiz e, olguları e, aynı bağlamda tarafsız değerlendirelim. Şiddet suçtur. Şiddet kanuni suç olmasının olmanın ötesinde e, efendim dinen de günahtır ama e, hepsinin üzerine şöyle doğru çıkalım. E, insanlık açısından suçtur şiddet. Herhangi bir tür şiddet. Bakın benim bu şeylerimi bilirler. Efendim ben e, ortalık e, kasap dükkanına döndü diyen, efendim yok e, İslam'da kırbaçlanır namaz kılmayan falan diye saçmalayan adama da e, söylüyorum. Efendim öbür tarafta tesettürlü psikolog nasıl uyum sağlayacak falan diye saçmalayan adama da aynısını söylüyorum. Bu da şiddet çünkü. Hakir görmek şiddettir. Dalga geçmek şiddettir. E, aşağılamak şiddettir. E, ama ötesinde e, bir insana fiziki şiddet e, dünyanın en büyük suçlarından bir tanesidir. Hiç kimsenin bir diğerine fiziki şiddet hakkı yoktur. E, hiç kimse de haklarını şiddetle kurtaramaz. Hele ki e, o şiddetle kurtaracağı haklar üzerinden bir demokrasi inşa ediyoruz e, e, söylemi tamamen bir masaldır, bir yalandır. Bir taşeron yalanıdır. O yüzden Ben gerçek samimilere sesleniyorum. Samimi olmayan zaten benimle ilgili tutumu bellidir. Bunu özellikle anlatmak istedim. Bu noktada benim görüşlerim o gün de buydu, bugün de bu. Bu noktada da kimseden korkmuyorum. Allah'a şükürler olsun. Ben sevgi saygıyla yaşayan bir adamım ama tekrar ediyorum. Siz terörü kullanarak gelip bir koltuğa oturursanız o koltuğa oturmanızdan dolayı kimyası bozulanlar da terörü kullanabilirler. Değil mi? Bunları söylemeleri de tehdit olmaz, kısas olur. Allah'a emanet olun.